Rusya'da eşcinsellerin Rus çocuklarını evlat edinmesini yasaklayan yasa tasarısı, parlamentonun alt kanadı Duma'da yapılan oylamada oy birliğiyle kabul edildi. Yasa, eşcinsellerin Rus çocuklarını evlat edinmesinin tamamen önüne geçmek için eşcinsel evliliğin yasal olduğu ülkelerde yaşayan evli olmayan çiftler ve bireyleri de kapsıyor. Aile, Çocuk ve Kadın Komisyonu Başkan Yardımcısı Olga Batalina, söz konusu yasayla çocukların emniyetinin güvence altına alındığını ifade etti.
Мы не готовы отдавать наши народные страны, где не обеспечивать их безопасность. Это нет гарантии безопасности.
Rus çocukların güvenliğini sağlayamayan, onların hayatlarını takip edebilmemiz için Rusya ile yeterli düzeyde irtibat halinde olmayan ülkelere bu çocukları veremeyiz. Aynı Amerika Birleşik Devletleri örneğinde olduğu gibi biz eşcinsel çiftlerin Rus çocuklarını evlat edinmelerine kesinlikle karşıyız. Yasa Federasyon Konseyi'nden geçtikten sonra yasayı imzalayacağının sözünü veren Devlet Başkanı Vladimir Putin'in onayına sunulacak. Rus parlamentosu bireylerin cinsel tercihi konusunda muhafazakar görüşünü koruyor. Geleneksel değerlerin korunması adında başlatılan kampanyanın yanı sıra parlamentonun alt kanadı eşcinsellerin haklarını kısıtlayan yasa taslağını geçtiğimiz hafta kabul etti. Putin'in bu tartışmalı yasayı onaylaması halinde ise eşcinsel ilişkinin heteroseksüel ilişkiyle eşdeğer olduğunu dile getirmek suç sayılacak.